Kristof Kolomb, gemilerin zorunlu tamiratı için Jamaika'ya uğrar. Oradaki yerliler tamirata yardımcı olur, gemi tayfasına yiyecek içecek verir. Ancak aylar geçmesine rağmen tamirat bitmez. Üstelik gemi tayfası, yerlilerin yiyeceklerini yağmalamaya başlar. Bu yağmalama durumuna kızan yerliler, yardımı ve yiyeceği keser. Çaresiz durumdaki Kolomb, gemilerde bulunan takvimi karıştırırken, ertesi gün ay tutulması olduğunu öğrenir. Hemen yerlilerin şefine gider. Şefe, Tanrı ile haberleştiğini ve Tanrı'nın yardımın kesilmesine çok kızdığını, bu kızgınlığını da ayı kırmızıya çevirerek göstereceğini söyler. Ertesi gün akşam ay tutulması başlar ve ayın rengi tutulmadan dolayı kırmızıya döner. Kolomb'un oğlu, o anı günlüğüne şöyle yazmıştır. İnleme ve feryatlarla birlikte, her yerden gemilere doğru geldiler, yiyecek ve içecekler getirdiler, Tanrı'ya onları affetmesini söylemesi için Kolomb'a yalvardılar. Kolomb kum saatine bakar, kırk sekiz dakika süren tutulma bitmek üzeredir. Onlara Tanrı'nın kendilerini affettiğini ve ayı birazdan normal rengine çevireceğini söyler. Tutulma biter, Tanrı tarafından affedildiklerini sanan yerliler mutludur. Evrenin işleyişini bilen Kolomb seyir defterine tek bir not düşer. Cehalet her zaman köleliği getirir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.